Animanya T V.
Canım dedem bana kendi çocukluk oyuncağını hediye etti. Hala çok sağlam. Ne güzel dönüyor. Benim şimdi gitmem lazım. Sen dönmeye devam et, tamam mı?
Ah, ne vuruyorsun?
Ah, bana da vurdu.
Ne kadar da hassassınız. Bu eski topaç bana vursa hissetmem bile. İmdat! Yardım edin! Hepimizi ezip geçecek.
Sakin ol Vosvos. Ay aman başım dönüyor. Ah, uzun süredir dönmüyordum. Paslandım sanırım. Aramıza hoş geldin Topaç. Aranıza mı?
Evet, Defne'ye hediye edildiğine göre artık bizimle berabersin.
Sizin aranıza katılmak beni çok mutlu eder. Çok duygulandım şu an. İşte böyle. Zaman geçti, teknoloji gelişti. Bizler eski oyuncaklar olduk. Ama bu çok üzücü. Hayat böyle. Teknolojik oyuncaklar da sizlerin yerini alacak yavaş yavaş.
He he, benim yerim sapasağlamdır. Kimseye kaptırmam.
Defne'nin dedesi çocukken onun tek oyuncağı bendim. Ama sonra bir köşede unutuldum.
Unutulman normal. Çok sıkıcı değil mi? Sadece dönüyorsun.
Dönmek deyip geçme. Çok zor iştir.
Yok canım, iddia ederim dönme yarışı yapsak seni rahatlıkla yenerim.
O bir topaç Vosvos. Ondan daha iyi dönemezsin.
İsterseniz bir yarış yapalım.
Çok adil olmaz. Ben senden avantajlıyım.
Hı hı, sen öyle zannet. Biraz önce sağa sola çarpa çarpa gidiyordun. Hadi açılın şöyle. Görelim kim kazanacak.
Kurallar belli. Başla deyince başlayacaksınız.
En uzun süre dönen kazanır.
Yani ben.
Hiç sanmam.
Üç, iki, bir, başla.
İşte böyle dönülür. <laughs>
Vay canına, sen robot oldun. Ama son gülen iyi güler Vosvos.
Sen şimdi görürsün. Bakalım kim gülüyor.
<laughs> Döndükçe açılıyorum eski günlerdeki gibi.
Iıı, başım dönmeye başladı. Tamam tamam, pes ediyorum. Ben durdum ama dünya neden dönüyor?
Vosvos, iyi misin?
Ben iyiyim de sen neden yerinde durmuyorsun Mons?
Ben duruyorum Vosvos. Sen o kadar çok döndün ki dengen bozuldu. Sana kolay iş olmadığını söylemiştim Vosvos.
Haklıymışsın Topaç. Peki sen bu kadar zor bir işi başarıyordun da neden seninle oynamayı bıraktılar?
Zaman değişti, oyuncaklar gelişti.
Ben zaman geçse de yerimi kimseye kaptırmam. Ayrıca robot bile olabiliyorum. <laughs> Kaptırmam mı? Kaptırmışım bile, şuna baksanıza. Hayır, unutulmak istemiyorum. Bu topaç gibi bir köşeye atılamam ben.
Topaç gibi köşeye atılmak mı?
Ee, şey, öyle demek istemedim.
<laughs> Köşeye atılmış topaça dönme yarışında yenildin ama.
Hadi o zaman bir de sürat yarışı yapalım.
Olmaz.
Hmm, peki. Rampaya tırmanma yarışı yapalım.
<laughs> Olmaz.
Spin atma yarışına ne dersin?
Olmaz derim.
Hmm, peki kim farlarını daha hızlı yakıp kapatacak yarışı?
Olmaz Vosvos olmaz. Benim farım bile yok.
Ha, o halde geri geri gitme yarışı yapalım.
Sessiz durma yarışı yapalım mı Vosvos? Bakalım en uzun süre kim sessiz duracak?
Tamam, harika.
Yarış başladı, sus.
Ee, hmm, hmm, şey...
Bu yarışı da kaybettin.
Hayır!
<laughs>
<laughs>
Animanya T V.
Aa, hayır. Mm-mm, bu değil. Ha, hayır. Mm, mm.
<laughs> Bence düşürecek. Hep böyle oluyor. Bak şimdi kule yıkılacak.
Hmm.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ben de Jenga oynayabilir miyim?
Sen nasıl oynayacaksın ki?
Vosvos, ellerin yok. Jenga oynamak için ellerini kullanman gerekiyor.
Ama kepçenin de elleri yok. O nasıl oynuyor peki?
Evet, ellerim yok ama benim de kepçem var. Bu sayede rahatça oynayabiliyorum.
Tamam, öyle olsun.
Birazdan ben de geliyorum arkadaşlar. Jenga oyununu çok severim.
Keşke ben de oynayabilseydim.
Kepçe, sıra sende.
Şimdi görürsünüz siz. Şunu buradan bir alabilirsem.
Oo, çok riskli bir hamle.
Yok yok, yapabilirim. Evet, neredeyse alıyorum.
<laughs> Kepçe bayağı iyisin dostum.
Keşke ben de oynayabilseydim. Tüm arkadaşlarım çok eğleniyorlar. Hiç bu kadar yalnız ve mutsuz hissetmemiştim. Daha önce hiç ağlamamıştım. İlk defa gözümden bir yaş geldi. Vay, o da neydi öyle? Ağlamak iyi geldi sanırım.
Bu sefer alacağım. Dikkatli izleyin.
Bez bebek, dikkat! Bunu gördünüz mü? Kapılarımı kullanarak bloğu yakaladım.
Vay canına Vosvos. Kapılarını nasıl böyle kullandın?
Bir anda oldu. Ben de bilmiyordum. Kaputumu da açabiliyorum. Bu inanılmaz.
Vay.
Tekerleklerimi bile ellerim gibi kullanabiliyorum. Ben çok yetenekliymişim.
Vosvos, nasıl oldu böyle? Gerçekten yeteneklisin.
<laughs>
Bravo Vosvos. Aa, düşüyorum.
Ela!
Vosvos, sen robota mı dönüştün? Bu nasıl oldu?
Vosvos, iyi misin?
Bana ne oldu? Ben, ben Ben robot oldum.
Bu nasıl oldu Vosvos?
Biraz önce ağlayınca bir anda farklı hissettim. İçimdeki bir şeyler harekete geçti sanki. Sanırım aslında ben bir robotum.
İçinde temas etmeyen devrelerini harekete geçirmiş olmalı. Hmm, bir saniye Vosvos. Sen neden ağladın ki?
Hmm, yani onları boş verin de şimdi Jenga oynayabilir miyim? Ne diyorsun?
<laughs> Yani evet.
Bunu nasıl yaptığımı gördünüz mü?
Vosvos, bu gerçekten inanılmaz. Hem araba hem robot olmak ne kadar havalı.
Ama hala senin nasıl robot olduğunu bilmiyoruz.
Öğreneceğiz ayıcık. Vosvos'un aslında kim olduğunu bir gün çözeceğiz. Önce şu eski fotoğraf albümleriyle başlamamız lazım.
Ne? Hepsine mi bakacağız?
Çok fazlalar.
Geçmiş geçti. Çok kurcalamasak.
Hem raftan kitap indirmek kolay mı?
Arkadaşlar.
Ha, şuna bakın.
Kollarımı açtım iki yana. Bacaklarınla havaya zıpla. Vosvos dönüştü robota. Dans et dostum. Hadi durma.
İnanılmaz.
Animanya T V.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Defne arkadaşlarıyla araba yarışı yapacakmış.
Vosvos, bunu nereden duydun? Yoksa kapıları mı dinliyorsun?
Evet Vosvos, nereden duymuş olabilirsin?
Hmm, şey, evet kapıyı dinlerken duydum. Ama ne önemi var? Kesin yarış için beni götürecek.
Ben olsam o kadar emin olmazdım. Mons, harikasın. Çok hızlısın. Yarın seni yanıma alıp götüreceğim. Eminim yarışı kazanacağız. Yarın görüşürüz Mons.
Yarışacağım. Yarın yarışacağım. Çok eğlenceli olacak.
Keşke beni götürseydi. Neden Mons'u seçti ki? Mons yarışa katılacak, bense burada kalacağım.
Aman tanrım, tekerleğim patladı.
Mons, iyi misin? Tekerleğin patlamış.
Kim koydu bu çiviyi buraya? Ah, canım çok yanıyor.
Bir şeyler yapmalıyız. Hemen tamir etmeliyiz. Ambulans, bize yardım eder misin?
Tabii, geliyorum.
Ambulans, çok acıyacak mı? Dayanamıyorum.
Sabırlı ol Mons, neredeyse bitmek üzere.
Ah!
Evet Mons, işlem tamam. Çiviyi çıkardım, tekeri tamir ettim. Çok kolay oldu.
Çok kolay olmuş. Gelsen bir de bana sor. Yarışa katılabilecek miyim?
Başta tekerini şişirmemiz lazım.
Hava pompası lazım. Ama en son nereye koymuştuk? Helikopter! Hava pompasını bulmamıza yardım eder misin?
Tabii yaparım. O iş bende. Burada değilmiş. Burada da yok. Yatağın altına da bakacağım. Hiçbir yerde bulamadım arkadaşlar. Yarışa gidemeyeceğim. Ne yapacağım şimdi?
Üzülme Mons, bir şekilde çözeceğiz.
Hmm, acaba bu çivi nereden geldi? Aynı zamanda hava pompası da kayıp. Vosvos nerede acaba?
Ne yapacağım şimdi? Bu doğru değil. Mons'u kıskandım evet ama şimdi de ona yardım etmiyorum. Hayır, bunu itiraf edip yardım edeceğim.
Arkadaşlar, size bir şey itiraf etmem lazım. Hava pompasını ben gördüm. Şey, daha doğrusu sakladım.
Ne? Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü, çünkü Mons'u çok kıskandım. Defne'nin yarışa beni götüreceğini düşünmüştüm. Hayal kırıklığına uğradım ve... Ve biliyorum kıskançlık çok kötü bir duygu. Mons'un üzülmesini istemezdim. Özür dilerim.
Kıskanmak bazen hepimizin başına gelir ama Defne hepimizi seviyor.
Evet, Defne'nin hepimizi eşit sevdiğini biliyorsun değil mi Vosvos?
Evet, haklısınız. Özür dilerim Mons.
Sorun değil Vosvos. Seni affediyorum. Sonuçta itiraf ettin ve arkadaşlar her zaman birbirine destek olur değil mi? Söyle şimdi şu lanet pompa nerede? Defne neredeyse gelecek.
Tamam tamam ama sanırım itiraf etmem gereken bir şey daha var.
Neymiş o?
Daha ne itiraf edeceksin Vosvos? Mons daha fazla sinirlenmeden söyle.
Şey, e, o çiviyi de oraya ben koymuştum.
Ne?
Ne?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Sen mi koydun?
Evet ben.
Bunu nasıl yaparsın?
Vosvos.
Gel buraya, kaçma! Ah, tekerim acıyor.
Animanya T V. Mons? Hadi uyan artık. Şaka mı yapıyorsun? Ayıcık, Mons uyanmıyor.
Bu çok garip. Daha önce hiç böyle olmamıştı. Gözleri de farklı görünüyor.
Yoksa Mons başka bir boyuta mı geçti? <laughs> Ama kendisi hala burada, tam karşımızda duruyor. Sadece Mons değil, herkes uyuyor.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Ela, hadi ama şaka mı bu? Eğer öyleyse hiç hoş değil. Ayı, Ela da bir anda dondu. Bir şeyler yapmalıyız.
Ela da Mons da hiç tepki vermiyor. Asıl soru şu. Biz neden hala hareket edebiliyoruz?
Ela'nın kolunu bırakır mısın Vosvos?
Tamam, bıraktım. Yoksa biz de böyle donup kalacak mıyız? Hayır, hayır, benim hareket etmem lazım. Ben sıkıntıdan patlarım.
Acaba... Acaba bu Defne'nin bir süredir bizimle ilgilenmemesiyle ilgili olabilir mi? Belki de bizi canlandıran şey onun hayal gücüdür.
Hayır, hayır, hareket ediyoruz çünkü... Çünkü... Neden hareket ediyoruz ki?
Vosvos bir sabit durur musun? Başım döndü.
Duramam ayı, hareket etmem lazım.
Defne'nin sevgisi olmadan biz sadece birer nesne olabiliriz. Onun hayal gücü bizi farklı kılan şey. Belki de artık bizim canlı olduğumuzu hayal etmiyor.
Ama bu çok korkutucu. Eğer bizi unutursa, tamamen cansız hale gelirsek sonsuza kadar kimse bizim hareket edebildiğimizi hatırlamayacak.
Sanırım ben de cansız bir oyuncak haline dönüşüyorum. Vosvos, seni tanımak güzeldi.
Hayır, hayır, bunu kabul edemem. Tüm arkadaşlarım gitti. Yalnız ben kaldım. Tekerlerim, tekerlerim dönmüyor artık. Ben de oyuncak oluyorum. Yok oluyorum.
Bu nasıl olur? Daha sizin hareket ettiğinizi ispatlayamadım. Sizin tekrar cansız oyuncağa dönüşmenize izin veremem. Sana bir şey göstereceğim.
Beni neden buraya getirdin Efe? Çok ödevim var.
Bak Defne, neden bu kadar çok oyuncağın var ama oynamıyorsun? Onların senin sevgine ihtiyacı var.
Sen neden sürekli oyuncaklarımla ilgileniyorsun Efe? Oyuncaklarımı biraz ihmal etmiş olabilirim. Ama çok ders çalışıyorum.
Bak bir şu oyuncağa, ne kadar güzel.
Canım Ela, seni çok seviyorum. Ayıcık, seni de çok seviyorum. Az kaldı. Sınavım biter bitmez sizinle bol bol oynayacağım.
Hareket edebiliyorum. Acaba diğer oyuncaklar ne durumda? Kalkın arkadaşlar, sabah oldu.
Hareket edebiliyorum. Bakın bana, hareket edebiliyorum.
<laughs> Tamam Vosvos, görüyoruz hareket edebildiğini. Abartma istersen. Defne bizimle ilgilenince her şey eskisi gibi oldu.
Peki ya Defne büyüyüp bizimle oynamayı bırakırsa yine cansız mı olacağız?
Hmm, evet, sanırım öyle olacak. Ama boş ver şimdi bunu. Hayatın tadını çıkaralım.
<laughs> Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.